2 bilinmeyenliden 4 bilinmeyenliye kadar denklem çözümü. Yine aynı şekilde Equivalent Function'a geliyoruz. Buradan eşitliklere geliyoruz. Bilinmeyen sayımızı seçiyoruz. Ben 2 bilinmeyen seçeceğim çünkü 2 denklem yazmak zorundayız bundan. Burada x değerine giriyorum. 5x eksi 6 eşittir 56 olsun. 2x artı 3 eşittir 20 olsun. Burada x'imizin bir kez daha eşittir'e bastığımızda x'imizin değeri 32 bölü 3 10.66, y'imizin değeri eksi 4 bölü 9 eksi 0.44 şeklinde çıkıyor. Bunu dediğimiz gibi 4 bilinmeyene kadar çıkartabiliyoruz.